Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Ramazanımızın ilk günü mübarek olsun. Saat şu anda 10.30. Yüzümün <laughs> şişkinliğinden belli, yeni kalktık. Geceden beri fırtına var. Kum fırtınası gelmiş İstanbul'a, yani belli bir bölgelere. Ve geceden beri öyle çamaşırlar cama vuruyor ki dedim herhalde çamaşırlar bir yere uçtu. Şimdi onları toplayacağım. Sonra içeriye geçeyim, Sarış'e de kahvaltı hazırlayayım. Öyle dedim sizlerle. Bayağı bir rüzgar var şu anda. Hatta sahurda toplayacaktım ama sahurda çok rüzgar vardı. Korktum yani başıma bir şey uçar falan diye karanlıkta. Öyle. Şimdi çamaşır toplamaya geçelim. Çamaşırlarımızı toplayalım şimdi. Sepet uçmuş herhalde. <laughs> Allah Allah. Sepeti acaba içeri mi aldım? Uçan kaçan yok ama sepeti büyük ihtimalle banyoya koymuşum. Onu alıp geleyim. Bugün ama serin gerçekten. Hava serin. Annem üstüne şey giy, tamam mı aşkım? Çamaşırlar karışmış hale baksana rüzgarda. <laughs> Hızlı hızlı toplayayım ki çamaşırlar karışmış resmen ya. Şey olmuş. Bir araya geçmiş. 3 posta çamaşır yıkadım. Bak orada şeyin üstünde. Gördün mü? Çok biraz serin sanki. Bak montun şeyi de gördün mü? Senin koltuğun başında, anladın mı? Gördün mü onu? Yeleğini giy hadi. Başörtüm bile uçuyor. Evet, aferin sana. Kızım güneş yok şu anda. Bizimki de geldi. Güneş şeyini takacakmış.
Hava dün çok sıcaktı.
Anne. Anne aldım. Tavuk değil.
Çok tatlı olmuşsun.
Anne.
Hadi çık. Zaten içeri gireceğiz şimdi.
Anne
Tamam, hemen topluyorum.
böyle. Şimdi baba. Sonra bizim işimiz var değil mi anne?
İş yerine gittiğim için anneme bile gidemiyorum. İş yerinde işlerimiz biliyorsunuz. Sabah erken gidiyoruz. Bilmiyorum Ramazan'da nasıl olur, nasıl biter.
Merhaba. Merhaba. Annemin şeyini diyeceğim var. Sonra da babam da. Babam diyor değil mi?
Konuş konuş. Kamerayla konuş hadi. Konuş. Anlat.
Bunlar var ya.
Orada var ya. Açık ya kamera. Neler yapıyoruz anlat orada. Elleme anne, kafana düşer.
Anne biraz ne oluyor?
Dur şey oldu. Anneciğim ben çıkacağım şimdi. Geleceksen gel şunu düzelteceğim.
Geleyim.
Daha uyanamamışız. Sariş Hanım da bana yardıma geldi. Evet. Ne yapıyorsun aşkım?
Ne anneciğim?
Başörtüm bile havalanıyor.
Anne bu
Koltuğun örtüsü falan hep kendinden geçmiş.
Ay anne hadi dışarıda.
Şuraya da kuşlara buğday koymuştuk.
Evet ustana sonra kaldı.
Eriklerin çiçekleri açmış.
Anne. Ne yapacağız?
Efendim anneciğim. Bu da mürdüm eriği. Yeni dünya da diyorlar ama bayağı var bu sene maşallah.
Anne baksana bal.
Bu sene yiyeceğiz anneciğim.
Anne. Bana severim aralar bizi beraber ya.
Evet anneciğim, arılar bize bal veriyor değil mi?
Ay belki evet. Çok güzel oluyor.
Hava alalım biraz Sariş. Sana kahvaltı hazırlayacağım şimdi.
Evet. Anne. Allah bir de bağ yapar.
Dün kum fırtınası vardı biliyor musun? Allah'tan camları silmemişim. <laughs> Cam silecektim dün.
Evet.
2-3 gün böyle fırtınalı geçecekmiş.
Ama unutmasın.
Bir toz bulutu mu ne gelmiş kum fırtınası olarak.
Babam.
Öyle geçiyor. Haberlerde geçti. Hatta neredeydi? Bir yerde çatılar falan uçmuş da.
Anne.
Nerede onu hatırlayamadım.
Baksana.
Ama şu anda belirli bir rüzgar var yani.
Anne aralar bize bağ yapıyor biliyor musun?
Ve hani sıcak da değil. Belki öğlen sıcak olur. Rabbime emanet olun. Sevim'in Yuvası ve ailesinin dün izlenmeleri çok düşüktü.
Anne ben aralar bak.
Destek olup izlerseniz bizi çok mutlu edersiniz. Hepinizi öpüyoruz. Öpücük at anneciğim.
Bak anne.
Sariş öpücük at hadi.
Anne bak.
Gidiyoruz anneciğim.
Baksana anne.